Tüm doğal afetlerden korunmak için Efendimizin duası. Allah'ım, bina yıkıntısından, uçuruma düşmekten sana sığınırım. Allah'ım, boğulmaktan, yangından, aşırı yaşlılıktan sana sığınırım. Ölüm sırasında şeytanın beni çarpmasından sana sığınırım. Senin yolundan ayrılarak ölmekten sana sığınırım. Zehirlenip ölmekten sana sığınırım. Allah'ım, bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.